Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. Paylaşımlarımıza başlamadan önce abone olmayı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı ihmal etmeyin. Borsa ve yatırım yolculuğunda hepinize bol şanslar diliyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Değerli yatırımcılar, Fakir Borsacı'da bugün teknik anlamda sizlerle paylaşmak istediğim bazı hisseleri ekranınıza taşıyacağım. Tabii ki bu hisseler e, al sat tut tavsiyesi içermez. Sadece e, dikkatimi çekti e, trend ve e, destek ve direnç noktaları, bu anlamda sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Tabii ki siz bu paylaşımlardan yola çıkarak kendi analizlerinizi, kendi yorumlarınızı yapacaksınız ki e, kimseden yatırım tavsiyesi almadan, çünkü sizin risk analizinizi asla sizin dışınızda kimse bilemez. Bütçenizi, portföy yönetiminizi, e, borsaya ayırdığınız miktarı ve veya bu paraya e, ne kadar ihtiyacınız var, ne dönemlerde ihtiyacınız var kimse bilemez. O yüzden ben de dahil olmak üzere kimseden e, en azından YouTube'dan, şuradan, buradan vesaire profesyoneller dışında e, yatırım tavsiyesi almayın. Yatırım tavsiyesini kimden alacağınız zaten S P K'nın kanunlarında yer alan şekillerde zaten belirli. Bunlar benim kişisel notlarımdır. Kendi analiz ettiğim, baktığım, çalıştığım, teknik anlamda bir şeylere benzettiğim hisseleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve şunu da söylemek istiyorum. Borsa öyle bir dönemde ki tekniğin çok fazla çalışmadığı bir zaman dilimi yaşıyoruz. En azından genel anlamda bunu söyleyebilirim. Tabii ki her hisse özelinde bunu söylemek mümkün değil. O teknik e, analistlere saygısızlık olur. Ancak genel manada şunu söyleyeyim. Temel analize, şirketin faaliyet raporlarına, bilanço değerlerine, verilere, rasyolara, geleceğe dair ortaya koymuş olduğu vizyona daha çok değer veriyorum. E, teknik malum geçmişten bugüne kadar e, hissenin sergilemiş olduğu performansı bize gösteriyor. Bundan da faydalanmaya çalışıyorum. Ve faydalandığım ölçüde birkaç hisseyi de sizin ekranınıza getirmeyi düşündüm. Umarım faydalı olur. Tekrar söylüyorum, al sat tut tavsiyesi olarak algılamayın. Sadece bunlar e, ilk bakışta kişisel notlarımdır. Hepinize teşekkür eder. İyi seyirler dilerim. Değerli yatırımcılar, dikkatinizi çekmek istediğim teknik anlamda ilk hisselerden bir tanesi Alkim. E, Alkim'le alakalı gerçekten e, tekniğin çalıştığı bir grafik olmuş ve bu tespit ettiğim noktaları da sizle paylaşmak istiyorum. E, öncelikle ekranınızda e, taban trendi ve tavan trendini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Alkim yükselen bir trende girmiş ve e, yaklaşık yedi Kasım tarihinde e, yukarıdaki direncini zorlamış, tekrardan zorlamaya çalışmış. beş Aralık ve altı Aralık günlerinde ikinci, üçüncü defa zorlama girişiminden sonra direnci kıramamış ve malum borsanın düşüşüyle beraber Alkim de düşmeye başlamış. Şu gördüğünüz yükselen trendin aslında birinci sağlam destek noktasıydı. iki üç Ocak tarihlerinde e, bu destek noktasında altına düştü.
Şimdi uzun dönem düşüşü devam etti ki şu çizmiş olduğum ve bana göre yatay izleyen seyir dışında Alkim'in e, ana trendinin devamı da kırılmıştı bir Şubat iki Şubat tarihlerinde ve şu gördüğünüz noktada artık e, durumun ne yönde olacağını takip etmeye başlamıştık ki e, şu gördüğünüz yirmi iki Mart günü aşağıya doğru düşen trendini hacimli bir şekilde iki gün üst üste kırdı ve sonrasında gördüğünüz gibi e, ilk direnci artık destek noktası oldu ve buradan desteğini de aldı. Ve yaklaşık bir hafta boyunca şu gördüğünüz yatayı seyretmeye devam ediyor Alkim, e, çıkışlar düşüşlerle beraber. Artık yeni direnç noktası Alkim için gördüğünüz gibi şu çizmiş olduğum seviye ki bu hafta otuz dörtler olarak tespit ediyorum bunu. Eğer otuz dört direncini zorlar ve kırarsa Alkim için yeni bir hafta, yeni bir hikaye olarak düşünülebilir. Yatayda ise otuz bir bandında seyretmesi muhtemel. Stop olacağımız seviyede yirmi dokuzlar olarak gözüküyor. Yani yirmi dokuzların altı teknik anlamda olumsuz bir görüntü çiziyor ki yatırımcısı için inşallah bu noktalar gözül-, görülmez. Ancak otuz birler yatay seyrin devamı ki zaten gördüğünüz gibi desteklerini sağlam almış. Düşen trendinden destek aldıktan sonra artık tekrardan destek noktalarını yaklaşık otuz bir seviyesi olarak belirlemiş gözüküyor. Yeni gözüken direnç noktası da otuz dört. otuz dördü zorladığı takdirde ve kırabildiği hususta Alkim'le alakalı güzel hikayeler konuşulabilir. Bir hususun daha dikkatini çekmek istiyorum. yirmi dokuz stopundan önce dikkatimizi çekmesi gereken nokta, hemen işaretleyeyim size, otuz nokta iki. Benim belirlediğim Fibonacci direncine göre, pardon desteğine göre otuz nokta iki otuz nokta üç bandı birinci destek noktası Alkim'in şu anda. otuz dörde gelmeden önceki ilk desteği ise otuz üçler, gördüğünüz gibi hem yirmi üç Mart'ta otuz üçü zorlamış, yirmi dört Mart'ta zorlamış, geri gelmiş, yirmi yedi Mart'ta zorlamış, geri gelmiş, yirmi sekiz Mart'ta yine zorlamış, otuz Mart'ta da aynı şekilde. Yani şurada görünmeyen bir otuz üç direnci Fibonacci'de belirttiğimiz bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Sonrasında otuz dört direnci, otuz üç ve otuz dördü kırdığı takdirde Alkim hakkında farklı hikayeler söylenebilir.
Alka'da da Alkim'e benzer bir görüntü var. Ee, ana trend kanalı, yükselen trend kanalı, yükselen trend kanalının tepesini birkaç defa direnci zorlamış ve e, aralığın sonu e, başı itibariyle e, düşen trende girmiş gözüküyor Alka. Sonrasında ise e, özellikle ilk ana trend kanalından yaklaşık yirmi iki Mart tarihinde bir destek almış ve yukarı doğru bir kırılım gerçekleştirmiş. Şimdi şu görmüş olduğunuz yeşil çizgi e, Fibonacci dirençlerinden bir tanesi. İşte ben şimdi görüyorum sıfır nokta altı yüz on sekiz e, noktası oldukça da başarılı bir şekilde aşağı doğru düşen trendi de kırmış gözüküyor. Yaklaşık yirmi dokuz Mart tarihinde kırmış olduğu yetmezmiş gibi bir de e, eski direnci artık yeni destek noktası haline gelmiş. Gördüğünüz gibi otuz Mart tarihinde buradan destek almış ki otuz bir Mart tarihinde düşecek olmuş, tekrar buradan destek almış. Yani e, bu hafta e, özellikle takip etmek istiyorum. E, Alkim ne yapacak son derece merak ediyorum. İşte normalde tekniğin çok sağlam çalıştığı dönemlerde artık dirençten destek aldıktan sonra beklenen şey yukarı doğru hareketlenmesi kağıdın. Ancak malum piyasa oldukça dalgalı olduğu için e, kararı ne yönde verecekler ben de merak ediyorum. Ancak Alka bu hafta takip listem arasında gözlemleyeceğim. Evet, Türk Hava Yolları ile alakalı da teknik anlamda dikkatimi çeken bazı hususlar var, paylaşmak istiyorum. Ee, öncelikle e, belirlemiş olduğumuz ana trend çizgisini çizmiş olduk. Hemen üstünde görmüş olduğu en yüksek tavan pozisyonundan da yükselen trend tavanımızı, çizgimizi oluşturmuş olduk. Şimdi burada kapattığı nokta altı nokta e, bakıyorum bir dolar seviyesi Türk Hava Yolları'nın T L bazında bakarsak son dönemlerin Türk Hava Yolları adına en düşük fiyatlamalarından birini gerçekleştirmiş durumda. Fibonacci sıfır üç yüze üç yüz seksen ikiye göre gerçekten son derece e, düzeltmenin güzel çalıştığını görebiliyoruz ki on Kasım'da, on bir Kasım'da, on iki Kasım'da bu noktalar e, Türk Hava Yolları için bir direnç seviyesiydi. Bu noktaları vurmuştu. E, dört gün beş gün üst üste kıramamıştı. Sonra aşağı doğru bir düzeltme almıştı ve yine e, alt tabandan desteğini alarak yukarı doğru ivmeli bir şekilde çıkışını sürdürmüştü. Yükselen trend çizgisine birkaç defa e, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, Vurduktan sonra tekrardan bir düzeltme almış ve yeniden yükselen trendin tepesine doğru bir ivme yakalamış. Aynı zamanda Fibonacci için çizdiğimiz tavan seviyesinde oluşturmuş. Sonrasında muhtemel düzeltmeler yedi dolar seviyesiydi ki zaten burada yaklaşık üç gün dört gün boyunca gördüğünüz gibi, evet bir, iki, üç, dört gün üst üste şuradaki destek seviyesini e, tutunmaya çalışmış. Ancak tekrardan alta doğru sarktığı gözüküyor ki şimdi yeni bir destek seviyesinde altı nokta bir seviyelerinde yine düzeltmeye uygun şekilde tutunmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi Kasım ayındaki direnç seviyesi şimdi Mart'ın sonu Nisan'ın başı itibariyle destek seviyesi haline geldi. Buradan tepki alması beklenir. Onu söyleyeyim şimdiden. Tepki alması beklenir ve şu kanalda yukarı doğru, şu yeşille çizdiğim ve kırmızıyla çizdiğim kanalda yukarı doğru seyretmesi umulur. Ancak olur mu olmaz mı bilinmez. Eğer aşağı doğru sarkarsa, tutunamazsa o zaman beş buçuk dolar seviyeleri görülür. Yukarı doğru hareketinde tekrardan on beş on altı Mart tarihlerindeki seviyesine ulaşacağı tahmin edilir Türk Hava Yolları'nın. Ancak malum son dönemlerde teknik çalışmıyor. E, o yüzden herhangi bir yatırımcıya yönelik öngörümüz yok. Sadece bu hafta takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum kendi adıma. Bu da benim, benim kendi notlarımdır. Türk Hava Yolları'nın şu destekten tepki almasını bekliyorum.
Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan bugünlük bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Bizleri hem YouTube'dan hem de Twitter'dan takip edebilirsiniz. Borsa yatırım yolculuğunuzda hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek ümidiyle.